Selam. Hepinize selam çileklerim. Bugün e, hiç editini yapmadan e, uğraş e, çekiyorum. E, Toca Life m, Pancake miydi? Ha, onun için e, şey bir tane tatlı nari'nin hayvanı vardı ya, başlıktan anlamışsınızdır. İşte o nerede çekiyorum. E, şimdi buradan şuraya gidiyorsunuz. Bakın şurası. Biliyor musunuz? Şu kedicikli yer. Oraya gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Yani arkadaşlar, yani çileklerim. Bakın e, şimdi şunu alıyorsunuz. Bakın bunu. Şimdi buradan şuraya koyuyorsunuz. Bakın bu e, hileli hilesiz her şeyde çalışıyor. Yani hileli yüksel, yüklerseniz de çalışır. Bakın üstüne dokununca da büyülüp küçülüyor. Aşırı şirin değil mi? Nari'nin hayvanı, adını unuttum. E, yorumlara yazabilirsiniz adını. Neyse e, videom, videom bu kadardı. Bay bay. Sizi seviyorum.